Değerli gençler merhaba. Ben Hedef Koçum İsa Tokmak. İyisiyle kötüsüyle stresiyle bir tercih dönemini daha geride bıraktık. Biliyorsunuz dün tercihler 23.59 itibariyle sona erdi. Bugün çarşamba. Tercihlerimiz yaklaşık 2 hafta sonra açıklanacak gençler. Kılavuza baktığımız zaman kılavuzda ÖSYM'nin bildirdiği yüzde kayıtlarımız 28 ile 1 Eylül arasında yapılacak. Elektronik kayıtlar yani e-kayıtlarımız da 28 ile 30 Ağustos arasında yapılacak. Geçen sene kayıtlardan bir hafta önce sonuçlar açıklanmıştı. Büyük bir ihtimalle tercihlerimiz 20-21 Ağustos'ta açıklanacak gençler. İkisinden birini yapmamız yeterli olacak. Zaten o dönemde e-kayıtlar nasıl yapılırla ilgili yine uygulamalı bir şekilde video çekimlerimiz olacak. Peki ondan sonraki süreç nasıl olacak? Tercihlerimiz açıklandıktan sonra kayıtlar olacak. 1 Eylül'den sonra gençler artık ek tercihler başlayacak. Peki hocam yurt başvuruları ne zaman olacak? Kayıtlar yapıldıktan hemen sonra da Eylül başı itibariyle de yurt başvuruları başlar gençler. Yurt başvurularınız 2-3 gün içerisinde açıklanır. Yani Eylül ayının birinci haftasında kimin nereye yerleşeceği belli olur. Kayıtlarınızı yine e-kayıt şeklinde yapıyorsunuz yurt başvurularınızı. Tabii ki yurdunda. Odada kaç kişi kalacağına göre de zaten bir ücretlendirmesi oluyor. Ücret yatırıyorsunuz, e-kayıtlarınızı o şekilde yapıyorsunuz ve yurtlarınıza yerleşiyorsunuz. Bazı üniversiteler Eylül ayının ikinci haftasında başlıyor. Bazı üniversitelerde Ekim'in birinci haftasında başlıyor. O zamana kadar yurtlar tamamen hazır hale gelmiş olacak. Burs ve kredi başvurularınız da Ekim ayı gibi başlar. Ekim ayı gibi başlarsa Ekim'in sonunda ya da Kasım'ın sonunda 2 aylık şeklinde ödeme yapılacak. Biraz daha geç başlarsa gençler Aralık ayı sonunda toplu ödeme alacaksınız. Zaten o dönemlerde de burs başvurusu ne şekilde yapılırın uygulamalı bir videosu çekilecek. Size bu anlamda da faydalı olmaya çalışacağız gençler. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere gençler. Hoşçakalın.